Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bir tane falımız var. Bunu kendiniz için, eşiniz, çocuklarınızdan biri, bugün, bu hafta, bu yıl artık neye niyet ederseniz niyet edin. Ben de herkesin baktığı gibi bakacağım. Hiçbir değişiklik olmayacak. İçinde çok net göstermeye çalışacağım. Hatta şekilleriyle de göstermeye çalışıyorum. Hani hangi şekli neye benzettiğimle ilgili görün istiyorum. Çünkü ben enerjiye çok inanıyorum. Hani böyle birini çok düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkar ya da o kişi bizi arar ya, onun gibi. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız boşuna değil. Evrenden bir mesaj alacakmışsınız gibi geliyor bana. Ben de belki sadece aracı olacağım. Bu tarz düşünüyorum yani bu falları. Yoksa hani nasıl çıkabilir ki şansınıza? Bu tarzda gerçekten kanalımda çok fazla video var. 2000'in üzerinde video var. 2500 belki de. O yüzden girip onlardan bir tanesinde herhangi bir şey için niyet edebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa Burç TV YouTube kanalıma abone olursanız her gün yeni videolar ekliyorum. Bildirimleri de açarsanız ücretsiz izleyebilirsiniz. Şimdi yavaşça açacağım. Bakalım karşınıza çıkan bu videoda neler çıkmış. Gerçekten beğeniyorsanız beğene basarak beni desteklerseniz, yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim de. Bir kere bu video ile karşılaştığınız zamanın en yakın <laughs> zamanında böyle hani böyle 2-3 hafta içerisinde çok kısa kısa iki tane yolunuz olacak. İki kısa ama çok ferah yolunuz olacak. Bakın burada bir kalp doğmaya başlamış ama böyle bir güneş doğar gibi bir kalp. Bence bu bir yüreğinizi ısıtacak bir sevgi ama bu sevgi kişiye göre değişir. Hani böyle hani Mevlana'daki gibi aşk neye göre aşk? Yaradana aşk mı? Gerçekten partnere aşk mı diye bir konuşma vardır yani böyle. Bence burada işte bir gerçekten bekarlar bir aşık olabilecek miyim diye tuttuysa hayatıma biri girecek mi? Evet, bakın bir aşk beliriyor. Güneş gibi doğuyor içerisine hayatınızın. Bir aşk geliyor diyebilirim. Ama bu bazen gerçekten bir evlat sevgisi de olabilir. Bence evlat sevgisi de çok büyük bir sevgi. O yüzden bu sevgi de olabilir. Yani belki de şöyle diyelim, hayatımızda kalbimizi ısıtacak sevgiye sahip olacak, kalbimizde büyük bir yere sahip olacak biriyle iletişime gireceksiniz. Hayatınıza öyle biri girecek diyebilirim kısaca. İnşallah güzel bir şey olur. Ama bakın burada bir balık sıçrıyor zaten tam hane ortasına. Burada da bir kuş var. Yani bir haber, bir ve kısmet. Yani bir haber alacaksınız ve arkadan çok büyük bir kısmet haneye girecek. Bu şöyle, bazı kişiler için şöyle olabilir. Haneye gelecek bir haber, kısmetli bir olay. Evet, bir haber alacaksınız, biriyle tanışacaksınız, o sizin kısmetiniz olacak belki. Bir haber gelecek ve o istediğiniz kısmetli iş olacak gibi. Öyle düşünün. Bir haber ve arkasından kısmetli istediğiniz şey olacak. İnşallah öyle olsun. Çok güzel, ferah bir çıkmış. Yani şu başlangıç çok ferah çıkmış. Bu başka birinin de parmağı olacak bu işte. Yani birinin vasıtasıyla o iş sahibi olmak ya da birinin vasıtasıyla o kişiyle tanışmak gibi olabilir ama Birisi de aracı olacak bu duruma. Sizin kısmetiniz konusunda çok çok güzel olacak, ferah olacak. Hatta isminde de böyle bir L harfi, U ya da Ü olabilir. Buradan bakınca da bir A harfi gibi gözüküyor. İsminde veya soy isminde bu harfler olacak o kişinin. Çok iyi gelecek size. Çok şanslı hissedeceksiniz kendinizi. Böyle hani bazı dönemler vardır ya, böyle arka arkaya aksilikler gelir. Bazen arka arkaya da mutluluklar gelir. Hani sizin mutlu olduğunuz, mutlulukların böyle arka arkaya geldiği bir döneme denk gelecek. Bu videoyla karşılaştığınız anlar, karşılaştıktan sonrası inşallah öyle olsun. Şimdi şurada bakın böyle bir hızla koşan biri var sanki, böyle bir hızla bir köpek gibi de olmuş bu biraz. Köpek dosttur zaten fallarda. Koşa koşa size gelen bir dostunuz, arkadaşınız bir haber verecek. O kadar temiz bir haber ki, o kadar sevindirici bir haber ki böyle sevinçten bir araya gelip böyle sarmaş dolaş olup çok sevinebilirsiniz. Hani sevdiğiniz dostunuzla ilgili olabilir, sizle ilgili olabilir ama aldığınız haber ayaklarınızı yerden kesecek. Arka arkaya haberler, bir aşk. Hadi bakalım. Fal gerçekten çok güzel çıktı. İnşallah öyle denk gelsin herkes için, izleyen herkes için. Şurada bir insan var. Sanki böyle elinde hani böyle sofra bezi ya da böyle bir halı çırpar, kilim çırpar ya da böyle bir örtüyü çırpar gibi çıkmış şurada. Hayatınızdaki fazlalıkları, hayatınızda sizi sıkan şeyleri, hayatınızda sizi yoran şeyleri hayatınızdan çıkartma dönemi. Sanki artık böyle almışsınız elinize, silkeliyorsunuz. Hani bu bazen kişiye göre değişir. Hayatınızdan çıkması gereken kişiyi çıkartmak, bazen o yapmak, artık yapmaktan sıkıldığınız o işi yapmamak. Bazı alışkanlıklar var. Ya sigarayı bırakmak da olabilir. Size zarar veren, ruhunuza veya bedeninize zarar veren alışkanlıkları bırakmak da olabilir. Sigarayı bırakmak olabilir. İşte ne bileyim alkolü bırakmak olabilir. Silkeleniyorsunuz. Yani size zarar veren, mutsuz eden her neyse artık kişiye göre değişir. Onları silkeleme, atma zamanı. Sanki böyle üstünüzdeki yükleri atıp rahatlayacaksınız ya. Yani aslında yani sen değiş dünya değişsin diye bir kitap vardı ya, galiba siz değişeceksiniz. Hani etraf, ortam, şartlar, kader değişmiyorsa ben değişiyorum deme zamanı olacak. Hani sizin değiştiğiniz için de tabii ki de her şey değişecek. Ben hep şeye inanıyorum. Düşün, iki kişi, iki kardeş, iki karı koca bazen. Yani aynı evde, aynı hanede, aynı sokakta, aynı şartlarda büyüyen iki kişiyi düşünün. İki kişinin başına da aynı şeyler geldiğini ya da aynı şartlarda yaşadığını düşünün ama iki kişi farklı reaksiyonlar gösterdiği için, farklı tepkiler gösterdiği için, farklı bakış açıları olduğu için sonuçlar her zaman herkes için farklıdır. Hayatı farklı şekillenir. İşte oradaki o yaptığınız eylemle alakalıdır. İşte bence burada da artık bir silkelenme dönemi olduğu için kaderinizi kendiniz baştan yazabilirsiniz. Güzel şeyler çıkmış ki burada da bakın, yani gerçekten geçen de bir falda çıkmıştı. Burada da çok bariz bir deve çıkmış. Yani bu deve, kısmet, kuş, balık, <laughs> hani bu haberler üstüne haber.
Bu biraz haneye uzak olduğu için arkadan da büyük bir kısmet geliyor. Bakın haber, iş, o bebek, artık ne istiyorsanız o şey olacak. Arkadan da bir deve geliyor. Yavaş yavaş ağır ağır geliyor. Yani şey diyor bu fal böyle. <laughs> Ya sen sıkılma artık. Bundan sonra sen bir silkelen, bir kendine gel. Zaten burada silkelenen bir insan da vardı. Bir silkelen, bir kendine gel. Her şey olacak ya, geliyor. Sen hani güzel düşündükçe güzel de olacak. Her şey sen istemeden arka arkaya gelecek diyor. Bakın burada da bir araba var. Arabayla da biri gelecek uzaktan ve size çok güzel bir haber getirebilir. Bir hediye getirebilir. Bir şey gelecek. Elinde bir şeyle gelecek. Ve sonra bakın burada bir goril gibi biri çıkmış. Böyle kollarına bakar mısınız? Tam bir goril, güçlü. Yani siz bu yaşayacağınız şeylerden sonra çok güçleneceksiniz. Yani ruhen, bedenen, her nasıl istiyorsanız ama çok büyük bir güçlenme dönemine gireceksiniz. Her şey geride kalacak. Belki işte o hayatınıza giren aşk, hayatınıza giren o bebek kısmetiyle gelecek gibi gibi. Yani iş belki de çok kısmetli olacak. İnşallah öyle olsun ya. Böyle sanki biraz hani dönüm noktaları vardır ya hayatımızda. İşte o günden önce ve sonra deriz hep. Çünkü o olay bizi işte bazen bir arkadaşım mesela benim aşık olmuştu ve gerçekten kızın vizyonuna çok şeyler katmıştı. Kız çok başka bir kişiliğe bürünmüştü. Evet, o aşktan sonra ki çok acı çekti, ayrıldı, üzüldü vesaire ama o aşk onu geliştirmişti çok. O aşktan öncesi ve sonrası diye kişi farklı, gerçekten farklı kişiler. Ama çok şey de katmıştı ne kadar acı çektiyse de. Hani bu olaylar, yaşanacak şeyler de size öyle şeyler katacak. Yani acı çektirmeyecek, <laughs> öyle düşünmeyin. Acı çektirmeyecek, bu kısmetiyle güzel güzel gelecek ama hayatınızı değiştirecek yani. O günden sonra işte bebeğim olmadan önce ve sonra bize kısmetiyle geldi. Bu iş bana kısmetiyle geldi ya bu eş bana kısmetiyle geldi diyeceksiniz. Öyle diyelim yani. Çok güzel çıkmış. Yani ben bu falı daha fazla yorumlamayacağım. Çünkü böyle çok da güzel çıkmış her şey. Güzel bir haber ve bakın böyle hane kısmında ay doğacak. Sonra da böyle bir ferahlama dönemi olacak. Bazen böyle çok güzel falları çok uzatmıyorum. Neden derseniz çünkü o enerjiyi dağıtmak istemiyorum. Hani başka şeyler görmek ki gerçekten bakın çok da bir şey çıkmadı. Hani olsa da gördüklerimi söylüyorum ama burada zaten mesaj bu. Diyor ki hani bir silkelenme dönemi, her şey kendi kendine olacak zaten, güzelleşecek ama siz yeter ki hayatınızdan kötü olan şeyleri çıkartın. Size kötü gelen şeyleri, inandığınız, hani kötü geldiğine inandığınız arkadaşlıklar, dostluklar, ilişkiler, alışkanlıklar her neyse onları çıkartın diyor biraz da. Mesaj zaten çok net. Hani daha fazlasına gerek var mı bilmiyorum ama bakın böyle bir sıkıntılarınızı hepsini de tamamen atacaksınız. Hiçbir şey kalmayacak. Bakın böyle her şey dağılıp gidecek ama siz hani böyle ağır bir yükten kurtulacaksınız. Siz böyle çok zor şartlarda büyümüş, çok zor şeylerde yaşamış olabilirsiniz. Hani böyle hayat size çok gülmemiş aslında başlarda gibi. Ama bakın sanki böyle birisi ellerini açmış kafası ve böyle şükrediyor. Böyle elleri yukarıda şükreden bir insan gibi bu bana geldi. Böyle arkası dönük düşünün, oturmuş ve şöyle iki elini yaradana açmış ve şükrediyor. Yani bu ve bir şeyin üzerinde, böyle bir aydınlık bir şeyin üzerinde oturuyor ve yukarıya bakıyor kafası. Bence burada yine bir şükür var. Yani demek ki çok şükredeceğiniz, çok teşekkür edeceğiniz, çok hani Allah'a ne kadar şükretseniz az diyebileceğiniz güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Artık kişiye göre değişir. Niyetiniz neyse o diyelim. Çok güzel çıktı fal. Çok güzel de finali de çok güzeldi bence. Tabağı da bu şekilde yorumladım. Bu şekilde de hissettim. Hiç devamını da getirmeyeceğim. İnşallah ne dilediyseniz, hani videonun başına gerçekten ne dilediyseniz gerçek olsun. Şimdi 7 tane kart seçeceğim hemen. Siz her bir kart için bir niyette bulunun. İşte 1 benim için, 3 çocuğum için, 5 aşk hayatım, 6 iş hayatım, sağlığım, 7 falan diyebilirsiniz. Hani böyle örneklendirdim. Ben böyle açacağım. Hepsine de böyle herkesin baktığı gibi bakacağım. Hiçbir değişiklik olmayacak. Bakın kartlarımız da böyle. Şöyle hemen karıştıracağım. 7 tane kart seçeceğim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Kendime bugün 3 ve iş. Ben bu ara işe taktım değil mi? <laughs> Herkesin taktığı bir şey var. 1, 2, iş değişikliği istiyorum sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 de benim mesela iş hayatımla ilgili bana bir mesaj versin. Hani bu yılbaşına kadar diyelim ki mesela bir yıl içerisinde ne olacak gibi. Bir şeytan kartı, bir kere bu bir ilişkiyle ilgili tuttuysanız, şöyle bir kamerayı da düzeltmek istiyorum. Çünkü kartlar biraz net gözükmüyor o zaman. Bir kere şimdi şöyle diyebiliriz. İlişkiyle ilgili tuttuysanız burada birisi ara bozucu. Yani iki ilişkiyi bozan biri var. İş hayatıyla ilgili tuttuysanız biri iş hayatınızda size köstek oluyor olabilir. İlişkilerinizde, işinizde, finansal durumunuzu bozuyor olabilir. Birisi maalesef bu konuda sizin düzeninizi, tuttuğunuz niyetin iyiye gitmesini bozan biri var. Bu kişiye dikkat edin diyor kart. Dikkat çekiyor. Birine dikkat çeken bir kart bu. Hani biriyle zarar verecek değil, birine dikkat edin diyor.
İkinci kartımız bir şeylere ulaşmak için bekliyorsunuz. Uzaktan bir şeyi çok istiyorsunuz ama yakınlaşamıyorsunuz, alamıyorsunuz gibi. Biraz çabaya ihtiyaç var. Uzaktan bakmaya değil, eyleme geçmek. Pozitif, olumlu, güzel bir gelişme olmasını istiyorsanız istediğiniz şeye doğru yönelmeli, hareket etmelisiniz artık diyor kart. Üçüncü kartımız tuttuğunuz niyetle ilgili emek vermeniz. Ben de üçüncü kartı tutmuştum değil mi? Emek vermeniz gerekiyor. Yani verebiliriz. Evet, iş zaten emek olmadan yemek olmuyor galiba. Bazı şeylere emek vermek gerekiyor ve çok emek verilecek. Ama bakın hepsine de sahip olacaksınız. Emeklerinizin karşılığını da alacaksınız bence. Bu konuda üçüncü kartı seçenlerin niyetiyle ilgili bir emek, bir çalışma, çabalama zamanı. Dördüncü kart biraz daha akışta, biraz daha kendiliğinden gelen, biraz daha yıldızınızın parladığı, güneşli günlerin geldiği, biraz daha huzurlu olduğunuz, birikim yaptığınız, dost, eş, sevgi, para gibi konularda biraz daha şanslı olup birikimler yaptığınız bir döneme gireceksiniz. Dördüncü kartımıza baktık. Bu beşinci kartımız. Beşinci kartımızda artık bir şeyleri finalize etmiş olabilirsiniz. Biraz daha gözünüz uzaklarda olabilir. Bir şey miladını doldurmuş olabilir. Ama tatminkarlık da var. Evet, hayatta bir şey iyi veya kötü bittiyse bile artık yeni bir şey başlaması için ileriye bakıyorsunuz. İleriye dönük bakan, tecrübeli, artık tecrübeleriyle hareket edecek olgun bir insana dönüşme var bu kartta. İlişkiye tuttunuz diyelim. Bu ilişki artık miladını dolduracak. Bazen yeni bir şekilde, yeni versiyonuyla daha olgunca hareket edecek. İş derseniz yeni, daha iyi bir işe adım atmak, ilerlemek olabilir. Sağlık derseniz daha iyi, daha şifalı, daha güzel bir sağlığa doğru ilerlemek gibi, daha bilinçli hareket etmek ya da gibi. Böyle yorumlayabilirsiniz. Altıncı kartımız değnek ası. Şans sizde. Tuttuğunuz niyet neyse o konuyla ilgili şanslı bir döneme gireceksiniz. Sağlıkla ilgili şanslı bir dönemsiniz. Aşk dediniz. Çok şanslısınız. Hayatınıza çok iyi biri girebilir. İş, çok iyi bir iş olabilir. Şanslı dönem. Güzel bir sürpriz bir haber sizi bekliyor diyebiliriz. Burada artık 7. karta hayal kırıklıklarınızı toplamışsınız. Size acı veren, sizi yaralayan, her neyse sizi yoran toplamışsınız ve artık hayatı akışta yaşadınız. Size zarar verecek kişilere karşı önlem aldınız ya da şeylere karşı. Hiçbir şekilde onlardan artık etkilenmeyen, yoluna devam eden, hani acılarıyla da tecrübe etmiş onları yolunda ilerleyen bir kişi var. İlerleme kartı ama. Dediğim gibi yaşanan her neyse toplamışsınız hepsini, kabule geçmiş ve ilerleme dönemi diyebiliriz. 7. kartımızda da bunlar çıktı.
Kartları seviyorum çünkü hani böyle kartları yorumlamak hoşuma gidiyor ve o anki hani içimden de geldiği gibi de yorumluyorum bazen her kartı. Çünkü kartların birçok anlamı olabiliyor. Ama o an hani tabii o anki psikoloji de önemli. O an onu hissediyorum, öyle düşünüyorum gibi. Siz de kendinizce yorumlayabilirsiniz de. Çıkan kartı hani üçüncü kartı seçtiniz. Üçüncü kartı çok güzel bir kart ama siz tuttuğunuz niyetle bağdaştırın. Yani orada gördüğünüz görseli kendi niyetinizle örtüştürün. Yani kötü bir kartsa evet olumsuz olabilir ya da işte olumsuz ama benim hayrıma olacak bu bitiş gibi. Hani böyle kendiniz de yorumlar yapabilirsiniz. Bence çok güzel. Seviyorum kartları da. O yüzden isteyenler de oluyor. Sonunda tekrardan kart seçiyorum. Yine de videonun başında her ne dilediyseniz hepsi gerçek olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.